BİM marketlere bugün yani on üç Ocak tarihinde gelen aktüel ürünler neler? Hadi gelin hep beraber inceleyelim. Peros'un ikili paket yumuşatıcıları geldi. Her biri kırk yıkama ve fiyatları yüz otuz dokuz lira. Ve Hobby markasının üç litrelik sıvı sabun çeşitleri, bunların fiyatı da seksen dokuz lira. Ve Sofra markasının bir buçuk kilogramlık tuzları geldi. Fiyatları da on yedi lira elli kuruş. Saban marka iki buçuk kilogramlık nohutlar yüz kırk lira. Efsane markasının iki kilogramlık tam buğday unları ise elli dokuz lira elli kuruş. Ve Gesaş markasının beş yüz gramlık tahinleri fiyatları yetmiş beş lira. Aynı markanın bir kilogramlık üzüm pekmezleri ise yüz kırk dokuz lira. Kent Bolinger markasının köfte ve mangal harçları geldi. Fiyatları ise on beş lira. Burada da Pek Food markasının dört yüz gramlık sebzeli erişteleri var. Fiyatları ise otuz dokuz lira. Orkide markasının bir litrelik natural sızma yağları fiyatı iki yüz yetmiş lira. Ve Mutlu markasının beş yüz gramlık irmikleri, bunların fiyatı da yirmi yedi lira elli kuruş. Ve bakın şöyle çok tatlı Miniso'nun peçeteleri geldi. Bunların fiyatları da otuz dokuz lira elli kuruş. Ve mister Oxy markasının kullanışlı bir ürünü dört litrelik sıvı bulaşık deterjanı, yanında yedek dolum şişesi de var. Fiyatı da yüz yirmi dokuz lira. Bu ürünlerden aldınız mı veya almayı düşünüyor musunuz? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Tüm market videoları için takipte kalın. Hoşça kalın.